Solda. Ok V S'sinde bir aldı beni.
iki yüz I Q play.
Spike siz arkadaşlar, üstüne oynamayın, üstüne oynamayın.
Alamaz.
Kamera devre dışı.
Bekle bekle.
Ayakta kalan son oyuncu.
kırk dört vurdum yani, bir zahmet al.
Hayır. Cypher kızmazsan bir şey diyebilir miyim?
Efendim kanka.
Rakip Reis'in bombasının daha çok kili var.
Oğlum ben ilk defa denediğim için bu karakteri böyle kötü oldum.
Evet evet doğru doğru doğru.
Şimdi kaçın.
Sage babam kuyumcu mu? Bunlar ne anasını satayım? Operatörde de skin var mı kanka? Sen gene hayır diyeceksin
Teşekkürler.
ama bir de yağmacı var, ucuz bir şey de değil. Biri ya, otursun bombaya.
Burada bir
Oğlum ben ilk defa denediğim için bu karakteri böyle.
Bir düşman kaldı.
Kanka seksen vurmuşum ona ha.
Entry Cypher'ımız var ya. Bak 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 şu oynayışlara bak. Koruyun plan.
Kardeşim aç- açıyorum ben size saydı işte.
Yürüyerek.
Spike yerinde.
Bak taktiğe bak, smoke içinde kamera.
Hello, darkness, my old friend.
Ananı!
Kanka adam.
Kanka kameradan çıkamadım.
Oğlum ben ilk defa denediğim için bu karakteri böyle.
Biri gitti.
Uf. Kanka ne oldu biliyor musun daha demin?
Ne oldu kanka?
Belli bir düzen oluştu mu?
Ben smoke içindeydim. Smoke içine kamera açtım. Sonra adamın smoke'un içine girişini izledim yani. Yanıma girişini izledim. Kameradan çıkamadım.
Onu gördüm zaten. Ben de çaresiz kaldım. Senin map'ten gözüktü ama bir şey yapamadım yani.
<laughs> Kameramı kırsaydım ya.
Bu buraya.
Allah bak gene yanlışlıkla. Alınmıyor lan.
Adam Spike koruyorsa var ya.
Kimi sorgulayacağız şimdi?
Aha ne? Smoke içine sıktım kanka, intikam aldım. Benim resmimi çizsene. Resmimi çizsene o dinle etrafımdan geç.
Adamlar alacak ha.
Lan arkasındaydım.
Kanka arkadan bıçağı nasıl sokamadın ama ya.
Nasıl bıçaklar? <laughs>
Spike A'da düştü.
He he.
Daha dikkatli bakmalıydı.
Helal be.
Allah.
Oo İsmail
Yaralandım.
Bir düşman kaldı.
Köybaşı.
Nerede lan?
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Dövüşmeyin kuzum, dövüşmeyin, dövüşmeyin.
Yaralarım ağır, varsın olsun be.
Gel buraya Sage, kaç gel.
Adam ace atacak.
Bak bir anda
Kanka arkadan bıçağı nasıl sokamadın ama ya?
adamı şok ettim, gördün mü?
Sıkma. Ben çok iyiyim.
Deşe attım ya.
Gel lan gel. iki ve bir gel. Hadi.
Görüş kısıtlanıyor. Spike A'da düştü.
Kovalasanız onu ama öldürmeyin. Ben spike kurayım, spike patlasın.
Hayır, beni sıkıştırdı.
Öldürmeyin, öldürmeyin. Spike patlasın, spike kurayım.
Av başladı. Sessiz.
Allah'tan öldürmeyin dedik ha.
Sesi vermeyecektim bak şimdi.
Yazdım kanka adamlar alttan ya.
Bir düşman kaldı.
Dinle.
<laughs>
Saldıranlar kazandı.
Gerçek bugün de bende saklı kaldı.
Odin mermisini bitirdim.